Nasıl geçti?
Tahmin ettiğim gibi geçti. Yani sizi çok seven bir arkadaşınız var.
Ben de onu çok seviyorum.
Evet, çok seviyorsunuz ama ben söylemek durumunda kaldım. Söyledim. Yani e, hayatınız boyunca Nil Hanım'ın eşi Alper Bey'e aşık olduğunuzu söyledim. Söyledim çünkü e, söylemek durumundaydım. İnanılmaz bir coşkuyla karşıladı sizin yolladığınız çiçeği, e, anılarınızı anlattı. Ama neden burada olduğunuzu bence bilmek zorundaydı. Ben ona bir süre verdim. Eğer dedim Simge Hanım'ı dinlemek isterseniz, yüzleşmek isterseniz bu süre zarfında dedim hani ya buraya gelirsiniz ya da araç sizi aldığı yere geri bırakır dedim.
Hı?
Şimdi düşünme arifesinde.
Gelecek mi sizce?
İnşallah.
Ne tepki verdi Ayşegül Hanım? Ne dedi?
Şok oldu. Ne tepki verebilir Simge Hanım yani? Düşünsenize siz kendinizi bir koyar mısınız onun yerine? Sizin başınıza gelseydi böyle bir şey.
Evet.
Siz ne düşünürdünüz? Ya senelerce gömdüğünüz şeyi, içinize gömdüğünüz şeyi bir düşünür müsünüz?
Evet.
Hiç kolay bir şey değil ki bu. Bir de hiçbir şekilde tahmin etmediği bir insan. Her türlü her zaman yanında destek olan bir insan.
Evet.
Yani bu tokat gibi geldi bence ona. Nasıl gelebilir yani? İnşallah gelir. Gelir ve siz de içinizdekileri anlatırsınız. Bu vicdan azabından da kurtulursunuz diye düşünüyorum. Biraz zor ama
Evet, benim, benim kendimi affettirmem lazım.
bence de.
Kendimi affettirmem lazım. Bence bilmeye hakkı var çünkü ben bu yaşadıklarımı gerçekten çok sevdiğimden ve kaybetmekten ödüm koptuğundan yaptım ben bunların hepsini.
Kötülük yapmışsınız.
En çok kendime. Onlara her kötülük yaptığımda kendime daha çok kötülük yaptım. Ben kendimi, kendi kendi ellerimle ben zaten zara soktum.
Hem kendinize, hem arkadaşlarınıza, hem de o küçük çocuğa, Hakan'a.
Hakan. Hakan.
İnsan sevdiklerine bu kadar zarar verebilir mi diye düşünüyorum. Hı?
Ben bir noktada
Yani birini sevdiğinizi söylüyorsanız bu kadar zarar görmesine nasıl göz yumabildiniz?
aşkta her şey mübah değil midir sizce?
Sizce? Mübah mıdır? Bu mudur yani? Bekleyelim bakalım.